Arkadaşlar bugün sizlerle beraber evimde değişiklikler yaptım ve bugün evim ev turu videosu yapıyoruz. La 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 la. Evet arkadaşlar, burada böyle çiçeklerimiz var. Şu çiçeğe bayılıyorum. En sevdiğim çiçek arkadaşlar, yere düşüyor. Manolya. Manolya mı bu? İsmini bilmiyorum ama en çok sevdiğim çiçek. Bu arada arkadaşlar arkadan Zuhal Topal'la yemekteyiz var. O yüzden ses geliyorsa özür dilerim. Burada böyle çiçeklerimiz, yine gülümüz. Gülümüzü koyamıyoruz. Gülümüzü. Gülümüzü koyduk. Yine aynı çiçek. Burada mektuplarımız var arkadaşlar. Burada da yine aynı zilimiz. Yine burada. Burada böyle kalmış arkadaşlar. Duruyor. Neyse biz içeriye girelim. Burada hayaletli çok şirin bir halımız var. Süt beyaz, diş be, parlak diş beyazında. Çok severim süt beyazında. Burada evi temizlemek için programlan, programlanmış, programlan, pro, programlanmış bir robot süpürgemiz var. Burada ıı, dezenfektan ve peçete var arkadaşlar. Burada mumlarımız var. Mum var. Burada da böyle şeyimiz var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir aile kurduk. Sizden habersiz kurduk, evet. Burası böyle. Bu arada burada, burada tek koltuk yok ve burada televizyon yok. Televizyonu buraya aldım arkadaşlar. Burayı pek tanıtayım istemedim. Çünkü yine her zaman şunu göstereyim arkadaşlar. Şuradaki, buradaki dolap var ya. Bu dolap işte her zaman burada. Bu arada arkadaşlar video sonunda size ailemi tanıtacağım. Yani ailem gelecek. Ailemi göreceksiniz. Neyse. Evet. Burada daha kedi almadık ve kedi eşyaları falan pek almadık. Kedinin odasını daha yerleştirmedik arkadaşlar. Kedinin odası yine bizim odada olacak. Neyse. Burada da böyle kitaplarımız, dergilerimiz, radyomuz falan filan var. Burada makyaj aletlerimiz var. Şurada ojeler var arkadaşlar, bakarsınız. Şunlar oje. Alamıyorum, aldım. Bunlar oje arkadaşlar. Tırnağımıza sürdüğümüz ojeler işte arkadaşlar. Bunlar tırnağımıza sürdüğümüz ojeler.
Burada da böyle parfümlerimiz var.
Brokoliye yapmışsın zeytinyağı limonu
Yüz mas, yüz, yüz kremleri.
Brokoli,
Her zaman buraya gidiyor. Burada böyle rujlarımız falan, havlumuz var arkadaşlar.
Tam bu sos ne?
Tarağımız var.
Tavukla mı yiyeceğiz dedim. Sen hayır dedin. Evet evet ben bu sosu e, tavuk hani soslarla falan ben dedim Ha yok tamam pardon ben şeylerin üzerine gidecek zannettim.
Tarağımızı koyamıyoruz. Her şey karıştı. Evet. Karmaşık videolar arkadaşlar.
Tamam tavukları da
Burada da böyle saç kremimiz var. Saçımıza sürdüğümüz kremler. Burada maskelerimiz var arkadaşlar. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda uçuyorum. Uçuyorum. Burada da böyle maskelerimiz var arkadaşlar. Yani az önce dediğim gibi şu anda uçuyoruz. Neyse inelim aşağı. Biz niye uçuyoruz? Biz sıradan insanız değil mi arkadaşlar? Ne uçması? Ne uçması yani ne uçması? Allah'ın aşkına şu anda yani sabahın köründe kalkıp rüyalarını hatırlamaya çalış falan filan, git yüzüne oje sür gibi bir rutin gibi hissediyorum kendim. Neyse. Burası bilgisayar odası arkadaşlar. Burada da böyle bir dolabımız var. Dolabın içini tanıtmayacağım. Salak çiçeği var. Bu arada ezan okunuyor. Tarağımız var. <coughs> Bu arada arkadaşlar hastayım, o yüzden sesim garip geliyor. Burası boş. Dünyayı sıfırladı. Neyse arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkalım.
Su istemiş görmedim o heyecanla.
Evet arkadaşlar, üst kata çıktık. Şimdi şöyle göstereyim. Burada bir içecek alanımız var. Burada yiyecek al yiyecek alanımız var. Abur cuburlarımız ve içeceklerimiz. Kapatalım. Burada mangalımız var. Mangal yakmak için. Burada da böyle hmm, dörtlü, pardon kaçlı bu ya? iki, dört, altı. Altılı koltuklarımız var. İkili, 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 iki, dört, altı. Altı tane kol, altılı, altı kişilik koltuklarımız var arkadaşlar. Burada da böyle oturuyorsun. Güzelce sohbet et, sohbet et, sohbet et, sohbet et. Burada da masamız var yemek yemek için. Bazen dışarı, dışarı veranda yeriz. Burada da mutfağımız var arkadaşlar. Bunu koymayı unutmuşum. Koyalım. Çaydanlığı gördük görmez koyalım. Şimdi dolapların içini de tanıtalım. Burada böyle e, rendelerimiz falan var arkadaşlar. Kapatalım.
Kendim yapmaya çalıştım. Titiz olmaya çalıştım.
Lan ne çalış?
Tut. Saçımda bıyığımdan tut.
Hı.
Manikürümde pedikürümde tut.
Kılık kıyafetimden tut.
Arkadaşlar şimdi burada da böyle tencerelerimiz, bu alan tencere alanı. Bu alanda tava alanı. Burada da tencere tavalarımız. Burada çatal, bıçak ve de kaşıklar var arkadaşlar.
Sen yani haksız mıyım?
Bunu kapatalım. Her şey açılmış benden izinsiz arkadaşlar. Ne alaka şimdi, her şey benden izinsiz açılıyor. Neyse. Burada bardaklarımız var.
O,
Evet. Ba ba bardakları alt rafa koymam birazcık saçma ama. Burada tabaklarımız, çanaklarımız, badaklarımız, dadaklarımız, dadak. Bu arada arkadaşlar dadak ne söyleyeyim? Abur cubur.
Ben mesela geldiğimde hepinizi bağırdım, çağırdım, sessiz bir şekilde durdum.
Burada da buzdolabımız var. Açalım. Ab dadaklarımız, yiyeceklerimiz.
Benim evimde sizi ağırlasam aynı şekilde.
Yani meyvelerden hıyar, hıyar mesela. Mesela hıyar arkadaşlar gibi şeyler var ama şu anda yanımızda hıyar yok. Ama benim gerçek hayatta evimde, gerçek hayattaki evimizde hıyar var. Hıyar ne söyleyeyim? Salatalık. Dadak ne söyleyeyim? Abur cubur. Burada da arkadaşlar böyle e, çiçek bahçesi gibi çok güzel bir yemek odası var arkadaşlar. Bu arada olur da bir ım, minik komşunun çocuğu gelir diye yaptım buraya bunu arkadaşlar. Yoksa niye koyayım? Bebek sandalyesi evde ne işi var ya? Burada da banyomuz var arkadaşlar. Burada böyle giriyorsun, duş alıyorsun, oturuyorsun, tuvaletini yapıyorsun. E, raflar, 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 elini yıkıyorsun vesaire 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 vs vs vs. Gözüme bir şey girdi. Neyse arkadaşlar, burada da yatak odası var. Sürpriz çiki kişi çekilsen. Videonun son dedik ne ara geldin?
Şey, sadece e, zeytinyağı tadı alıyorsun.
Adam buradan buraya nasıl ulaşındığını da anlamıyorum zaten.
Hayır hayır, limon yok, hiçbir şey yok. Sadece zeytinyağı ve de tavuk.
Kapının önünde duruyor. <laughs> Neyse.
Yani yerken böyle insan yutmak istemiyor. Böyle bir tat, bir zevk alamıyor.
Şimdi arkadaşlar sürpriz kişiyi açıklamayacağım.
Ama haşlaması çok güzel olmuş. Tam böyle kıvamında. E, tavuklara gelecek olursak şekilleri tutmamış.
Açıklayayım mı? Açıklamayayım mı?
E, lezzetli, tuzu falan yerinde ama e, tavukların yani o da olmamış.
Açıklayayım mı? Açıklamayayım mı? Sürpriz kişiyi az önce gördünüz zaten. Sonra arkadaşlar şimdi sürpriz kişiyi yine göstereceğiz. Sonra açıklamada açıklamaya bakarsanız açıklamada kim olduğu yazar.
Şekil olarak tutmamış. E, şekli çok önemli çünkü bu tavuğun hani önemli olan şeyi şekli.
Şimdi burada böyle güzelim oturma alanımız var arkadaşlar. Şu, şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar?
E, tadı tuzu yerinde, lezzeti yerinde. Sadece şekli olmamış.
Çok güzel, böyle gün, gün ışığında kitap okursun, kahve içersin, çay içersin vs vs vs.
Patateslerin biraz daha püre kıvamında olup tutması gerekiyordu. E, tutmamış. Yani biraz daha böyle ezmesi gerekiyordu. Blender'a gerekiyordu. Tavuklar çünkü bu kadar büyük olmaması lazım.
Burada da yatak var. Hadi uyuyalım.
Lezzeti güzel ama formu, şekli olmamış.
Ne alaka uyumak ya? Burada da gece lambası var arkadaşlar.
Başka? Başka yok.
Ne yapalım yani sürpriz kişi. Neyse arkadaşlar. Yine dediğim gibi gece lambası. Burada böyle kasa.
Yine sabahın körü uyuduk. Böyle çiçeklerimiz arkadaşlar. Bakın size ne göstereceğim.
Size sürekli cevap vermem gerekiyor.
Evet, her şeyi tanıttık. Şimdi gelelim sona.
Size sürekli cevap vermem gerekiyor. O yüzden limonu
Neye geliyorsun?
Bu arada annem yanımda, söyleyeyim.
Video çekiyorsun.
Aşağı inelim. Evet.
Çok beğenmedim işin açıkçası.
Gördünüz, kapat.
Salatayı sorayım mı?
Ben bana mı?
Bu arada bu sefer arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Zaten yani ben
Buraya bu sefer bunu koymadım ya. Böyle oyun konsolları vardı burada. Oyun konsollarını kaldırdım. Oyun konsolu ne alaka yani? Oyun konsolu şimdi zaten sabahın köründe uyuduk. <laughs> Oyun konsolu da <laughs>
Bir saniye söylemiş sana Gürbüz.
oyun, oyun bunda komik ne var yani, yalan gülü yalan gülme efekti koydum oraya. Şaka şaka efekti de ben yapıyorum. Neyse arkadaşlar, oyun konsoluna iki dakikalığımız yok. Hemen evi tanıttık. Ve görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.